Babaanne! Şadoğullarını aciz göndermişsin.
Sana hesap mı verecektim? Şimdi sen ver hesabını. Nasıl gittin düşmanın ayağına? Kalbin aklına galip geliyor. Kendine gel artık.
Reyyan'ı Azat'la evlendiriyorlar. Sevmediği biriyle. Mecbur kalıyor. Benim yüzümden, bizim yüzümüzden. Ona yaptıklarımız yüzünden.
Ne yapalım? O kızın başına bunların geleceğini biliyorduk. Böyle çıkmadık bu yola.
Ah, ah, ah! O yola çıkarak yanlış yaptım ben. Bütün öfkemi o Hazar'dan alacaktım. Reyyan'dan değil.
Reyyan kim? Düşmanın kızı olmaktan başka ne sıfatı var? Kalbin, yüreğin hiç mi sızlamadı o düşmanın kapısında? Aslan beylerin adını o kapıda nasıl düşürdün?
Çekeceksin. Çekeceksin o acıyı.
Çekeceğim öyle. Yasını tuttuğum bunca yılı bir kansıza sevdan yüzünden unutacağım he mi? Cayır cayır yanan ciğerimi Reyyan için söndüreceğim he mi? Mal da benim, karar da benim.
Al senin.
Benim. Bu evde hep en son sözü ben söylerim. O kızın peşini bırakacaksın. Bir daha da üstüme basıp geçmeyeceksin.
Bırakmam. Bırakamam.
Öyle mi? Şimdi git yüreğin yetiyorsa, dilin varıyorsa anana söyle bırakamam de. Sana edilen zulmü unuttum. Yüreği yanan babaannemi karşıma, onurumu ayaklar altına aldım de. Git hadi git anlat.
Lan!
Miran ne kadar kızarsa kızsın. Gözlerimle gördüm. Nasuha Miran'ın gözlerinin içine baka baka Azat'la Reyyan'ın evlenmesine olur verdi.
Ne? Azat'la Reyyan mı evleniyor? Reyyan kabul etti mi?
Sen neden o kadar heyecanlandın?
Ay yok, ben heyecanlanmadım. Sadece sordum.
Çıkarken demedin. Miran'ın oraya gittiğini nereden öğrendin?
Ben söyledim. Fırat'tan duydum.
Önemli olan o değil. Önemli olan Miran Reyyan'ı bir daha asla alamayacak. O yüzden o kadar çıldırdı.
Sen de gevşeme hemen. Onların evlenmesi seni kurtarmaz. Miran kendini bıçakladığını duyduğunda boğazına yapıştı. Unutacak mı?
Zaman her şeyi siler. İnsan unutandır. Miran da unutacak. Önce benim yaptıklarımı, sonra Reyyan'ı.
Kumdan kalen dağılıyor Azize Hanım. Miran olmaz dediğini oldurmaya çalışıyor. İnşallah gönül haklı çıkar. İnşallah Miran bu sefer durur.
Ben kurduğumu kimse yıkamaz. Çünkü ben düşünmeden acele iş etmem. Her şeyi ince ince hesaplarım. Bak, Fırat'tan malları al Miran'a ver diyordu. Ne oldu? Senin aklınla iş etseydim şimdi mallar Şadoğlu'nda, Reyyan da bu evdeydi. Aslan beyleri yönetmek akıl ister. O akıl da sende yok sultan.
Öyle büyük büyük laflar etmek güzel de çöküşün başladı Azize Hanım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.